Imola Grand Prix'de zafer Max Verstappen'in oldu. Max Verstappen önü açık bir şekilde giderken tempo olarak McLaren'leri arkasında tutmayı başardı. Ve bundan sonra herkesin kafasında şu soru işareti oluştu. Red Bull McLaren'i yakaladı mı? Bugünkü videoda bu konuya değineceğiz ve Red Bull'un güncellemelerin ardından McLaren'le olan temposu azaldı mı, bitti mi, hatta öne geçtiler mi? Bunları değerlendirmeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatmam var efendim. Tempo kodunu kullanarak S Sport Plus'a indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Bu kodu kullanmanız bana yardımcı olacak. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum efendim ve videoya başlıyorum. Sezon ilk 6 yarışının 4'üne baktığımız zaman aslında Max Verstappen'in gayet rekabetçi olduğunu gördük. Avustralya'da Norris'in hemen arkasında yarışı bitirmeyi başardı. Japonya'da yarışı kazanmayı başardı. Arabistan'da ceza almasa yine yarışı kazanacak bir Max Verstappen görecektik. Ve yine Miami'de Max Verstappen'in hem pole alıp hem de yarışın bir kısmını lider götürdüğünü gördük. Tabi orada sanal güvenlik aracının bu sefer McLaren'in işine yaraması aradaki farkı devasa bir hale getirdi. Bu saydığım yarışlara baktığınızda genelde ön tarafın biraz daha limitli olduğu pistler olduğunu görüyorsunuz. Max Verstappen'in tempo olarak sorun yaşadığı ana yarışlara baktığımız zaman Çin ve Bahreyn'i görüyoruz. Bu iki pistte artık arka tarafı biraz daha fazla isteyen pistler. Zaten Bahreyn'in tamamında arka tarafın biraz daha öne çıktığını görüyoruz. Çin'de bu iş biraz daha 50-50'ye gelirken Miami Grand Prix'de yine arka tarafın biraz daha önemli olduğunu görüyoruz. Red Bull tarafı aracı biraz daha iyi anlamış durumda ve Miami Grand Prix'de göstermiş oldukları performans aslına bakarsanız gayet iyi bir performanstı. Pole almalarını hiç beklemiyordum ve Bahreyn gibi bir sonuç olmasını bekliyordum. Miami'den itibaren Red Bull için biraz daha olumlu konuşabiliyoruz. Ancak Imola'ya geldiğimizde bu olumlu durum daha da olumlu bir hale geldi. Çünkü Max Verstappen'in kazandığı Japonya Grand Prix'sine baktığımız zaman lastik aşınması yoktu. Max Verstappen'in kazanabileceği bir diğer yarış olan Suudi Arabistan'a baktığımızda yine lastik aşınması yoktu ve ceza olmasa yarışı kazanacaktı. Ancak Imola'ya geldiğimizde lastik aşınmasının bütün takımları çok fazla zorladığını gördük. Helmut Marko'nun Cuma günü açıklaması vardı. Lastik aşınmasının bizim için sorun olmayacağını düşünüyoruz diye. Tempo derken aslında biraz buraya geliyorum. Çünkü normal şartlarda eğer ilk 6 yarıştaki gibi durum olsaydı evet Max Verstappen yine liderliği alabilirdi. Ancak daha sonrasında 11-12. tur civarı lastikleri biter ve McLaren'lere geçilirdi. Ancak durum böyle olmadı. Hatta yarıştan sonra Marko lastik kullanımlarının McLaren'den bile daha iyi olduğunu söylemiş oldu. Ve günün sonunda bu soru ortaya çıktı. Red Bull hem tempo hem de lastik kullanımı olarak McLaren'i yakaladı mı? FIA'nın yayınlamış olduğu teknik bildiri acaba McLaren'i yavaşlattı mı? İlk olarak Red Bull tarafına gidelim. Red Bull tarafında kesinlikle bir ilerleme var. Bunu Max Verstappen'in kendisi söylüyor. Araç ne kadar hızlandı emin değilim ancak çok daha rahat hissediyorum kendimi dedi. Tabii ki de bu Max Verstappen'in hem lastik kullanımına hem de tek turuna ciddi anlamda fayda edecektir. Yuki Tsunoda'yı göremedik ama Yuki Tsunoda'nın pitten başlayıp puan alması da Red Bull için gayet olumluydu. Aracın sürüşü biraz daha iyiye gitmiş durumda. Max Verstappen'in orta sektörde sorun yaşamasını bekliyorduk ancak yarışta orta sektörde sorun yaşamaktan çok arkasında temiz havada giden Norris'ten daha hızlı olduğunu gördük. Norris biraz daha ilk sektörde Max Verstappen'e göre zaman kazanıyordu.
Ve bütün bunları Red Bull McLaren'e göre biraz daha düşük bir downforce arka kanatla beraber yapmayı başardı. Yani Red Bull için durum gayet olumlu görünüyor. Ancak bu pistin ön limitli bir pist olduğunu unutmayalım. Zaten sezon başına örnekleri verirken genelde Red Bull'un ön tarafı isteyen pistlerde daha iyi olduğunu görmüştük. Asıl mesele arka tarafı isteyen pistlerde bu aracın bayılıp bayılmayacağıydı. Çin ve Japonya'da bu bayılma durumu gerçekleşti. Ancak Miami'de bu durum gerçekleşmedi. Normal şartlarda Max Verstappen yarışı 3. bitirebilirdi ki 2025 takvimine baktığımız zaman arka tarafı çok fazla isteyen pistin olmadığını görüyoruz. Bu yüzden aslında geri kalan yarışlarda arka tarafı isteyen pistlerde eğer Max Verstappen 3. olabilirse bu durum ona şampiyonluğu getirebilir. Ön tarafın önemli olduğu pistlerde artık Red Bull McLaren'le kafa kafaya yarışacak. Peki lastik kullanımına gelirsek. Evet, tempo biraz Red Bull'un iyi. Pist uyuyor. Yüksek hızlı virajlar var ve Red Bull lastik kullanımı konusunda ileriye doğru bir adım attı. Bunlar Red Bull tarafı. Peki McLaren yavaşladı mı? Aslına bakarsanız hayır. Çünkü yine ilk 6 yarışın 4'üne baktığımız zaman Max Verstappen herhangi bir teknik bildiri olmadan hem Arabistan'da hem Japonya'da hem Avustralya'da, yarışın son stintinden bahsediyorum, McLaren'de yarışmayı başarmıştı. McLaren'in burada yarış temposu olarak Red Bull'a göre büyük bir adım atamamasının temel sebebi Red Bull'un lastiklerini korumasıydı. McLaren tarafında ise ön lastikler aslında hiçbir zaman McLaren'in güçlü tarafı olmadı. Geçen seneye götüreceğim şimdi sizi. McLaren yine lastik kullanımı açısından gayet iyi bir araçtı. Ancak Las Vegas'a geldiğimizde McLaren'in net bir şekilde 4. olduğunu görmüştük ve yarışı çok geride bitirmişti. Peki sebebi neydi? Ön lastiklerdeki graining sorunu. McLaren aracı ön lastiklerde bir graining sorunu yaşıyor ve bu sorun bu senede aktarılmış durumda. Japonya Grand Prix antrenman turlarında dahi Lando Norris graining sorunu yaşamıştı ki o pistte lastik aşınması neredeyse yoktu. McLaren'in ön tarafı hiçbir zaman öne çıkan tarafı olmadı. Ve bu pistte ön lastiklerin daha fazla korunması gerektiği için aslına bakarsanız McLaren'in en güçlü olduğu arka lastik yönetimi burada devreye girmedi. Ben her zaman örnek verdiğimde Macaristan gibi arka lastikleri zorlayan pistlerde McLaren'in çok öne çıkacağını söylemiştim ve açıkçası bu fikrimden de vazgeçmedim. McLaren o tarz pistlerde, yani arka lastiği zorlayan pistlerde, birden fazla çekiş noktası olan pistlerde öne çıkacaktır. Zaten bizlere bunu McLaren sezonun başından beri gösteriyor. Avustralya bambaşka bir dava çünkü Avustralya'da hem ıslak hem de kuru zemin lastiklerin çalışabileceği ortamda McLaren bu kadar büyük fark yaratmıştı. Ki biz bunun örneğini geçen sene hem Kanada Grand Prix'de hem de Britanya'da görmüştük. O anormal bir yarış. Son stinte baktığımızda Red Bull yarışabilmişti. McLaren'in vura vura kazandığı yarışlara baktığımız zaman Çin arka lastikleri ciddi anlamda zorlayan bir pist. Bahreyn yine arka lastiklerin çok önemli olduğu bir pist. Miami yine aynı şekilde arka lastikleri korumanın çok önemli olduğu bir pist. Aslında durum bundan ibaret. Yani Imola Red Bull'a biraz daha hitap etti. Red Bull'la güncellemeyle beraber ileriye doğru bir adım atınca bir anda farklar kapandı.
Zaten sezonun başından beri McLaren'in böyle inanılmaz bir dominasyonu olmadığını tempo açısından söylüyorum. Bu kadar küçük bir güncellemeyle eğer durum kafa kafaya geliyorsa zaten durum budur. McLaren'in bu kadar hızlı görünmesinin temel sebebi rakiplerinin lastiğinin düşmesiydi. Red Bull bu sorunu biraz daha çözünce o marj da ortadan kalktı. Arka lastiklerin biraz daha ortaya çıktığı pistlerde McLaren'in yine güçlü olacağını göreceğiz. Peki Red Bull McLaren'i yakaladı mı? Bu soruya gelecek olursak. Ön limitli pistlerde Red Bull McLaren'i bence yakaladı. Yakalamasa dahi farkı inanılmaz şekilde azalttı. Bundan sonraki pistlere baktığımız zaman Monaco bence doğru bir ölçüt değil ancak İspanya'da yine Red Bull'un çok güçlü olacağını göreceğiz. Britanya'da ve Avusturya'da yine Red Bull'un çok güçlü olduğunu göreceğiz. Belçika'da yine Red Bull'un çok güçlü olduğunu göreceğiz. Red Bull için asıl soru işareti Kanada Grand Prix'si olacak. Çünkü Kanada'da birden fazla çekiş noktası olduğu için arka lastikler daha fazla zorlanıyor. Eğer orada da McLaren'le yarışmayı başarırlarsa Red Bull McLaren'i geçmiş deriz. Ancak şu an için bunu diyemiyorum. Kendilerine uyan pistlerde artık McLaren'le yarışacak tempoya sahipler. Zaten tek tur hızı vardı. Bir de bunun üzerine lastik kullanımıyla beraber yarış temposu eklenmiş oldu. İspanya'da, Britanya'da, Avusturya'da Red Bull gerçekten çok güçlü olacak. McLaren tarafında ise biraz da arka lastiklerin öne çıktığı pistler iyi olacaktır. Ancak bu şu demek değil. İspanya'yı Red Bull kazanacak. Britanya'yı, Avusturya'yı Red Bull kazanacak. McLaren biraz daha orta hızlı viraj arıyor. Ve orta hızlı virajların biraz daha çoğunluklu olduğu pistlerde ön arka fark etmeksizin McLaren yine güçlü olacaktır. Mesela Hollanda gibi. Hollanda Grand Prix'de de ön lastiklerin arkaya göre biraz daha fazla zorlandığını görüyoruz. Yine tek turda Red Bull'a kapışacaklardır ama orta hızlı virajlardaki hakimiyeti sayesinde McLaren'in ön taraf biraz daha eksense dahi orada güçlü olmasını bekleyebiliriz. Kısacası Red Bull ve McLaren arasındaki dengeler bu şekilde. Sezonun bundan sonraki kısmında ben ön tarafı isteyen pistlerde kafa kafaya bir mücadele görmeyi bekliyorum. Burada yayınlanan küçük teknik bildirinin McLaren'i etkilemediğini düşünüyorum ki zaten takım da bunu açıklamış durumda. Ha buna inanırsınız inanmazsınız. Bu tabi sizin düşünceniz ama mini DRS teknik direktifi yayınlandığında Çin'de McLaren'in artık düşmesi bekleniyordu. McLaren böyle bir şey olmayacağını, herhangi bir ayarlama yapmak durumunda kalmadığını söylemişti. Kimse buna inanmamıştı. McLaren'in yavaşlayacağı düşünülmüştü, söylenmişti. Ancak McLaren 1-2 ile cevap vermişti. Yine aynı şeyi düşünebilirsiniz tabii ki de. McLaren'in tek bir etmen sayesinde bu kadar hızlı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama ben sezonun başından beri bunu diyorum. McLaren tamamıyla komple bir paket. O yüzden tek bir teknik direktif kendilerini inanılmaz şekilde etkilemeyecek. İspanya'ya gelen yeni teknik direktif sayesinde McLaren bir anda 0-2-0-3 kaybetmeyecek. Hatta sezon başındaki videolarıma bakabilirsiniz. Ben bu durumun daha farklı olabileceğini düşündüğümü söyledim. Öyle veya böyle İspanya Grand Prix'deki tempolar ve Kanada Grand Prix'sindeki performanslar hem o teknik direktifin etkilerini hem de Red Bull'un güncellemelerinin gerçekten aracın çevresini değiştirip değiştirmediğini bizlere gösterecek. Çünkü Red Bull ön tarafı isteyen pistlerde istediği kadar rekabetçi olsun. Eğer Kanada Grand Prix'de, Macaristan'da, Hollanda'da 5. 6. olurlarsa tıpkı sezonun başında Bahreyn'de olduğu gibi Max Verstappen için bunlar çok büyük puan kayıpları olur. Red Bull'un yavaş olacağı pistler olacak. Max Verstappen'e iyi bir şans yaratmak istiyorlarsa o tarz pistlerde Miami'deki gibi 3. veya 4. olmaları gerekiyor. Bu şekilde Max Verstappen şampiyonluk için yarışabilir. Durumu göreceğiz. Imola pisti biraz spesifik bir pist, biraz akıcı bir pist. McLaren yüksek hızlı virajlarda artık eskisi kadar güçlü olmadığını biliyoruz. Onlar biraz daha komple paket olmak için orta hızlı virajlara ve çekiş noktalarına ağırlık verdiler. 2023 McLaren olsaydı eğer Imola'da McLaren'in kazandığını görebilirdik gerçekten. Ama artık yıllar geçtikçe araçların karakteristikleri biraz değişiyor. Norris basın toplantısından sonra yaptığı açıklamada yüksek hızlı virajlarda Red Bull'a göre sorun yaşadıklarını söyledi. Durum gerçekten de böyle. McLaren yüksek hızlı virajlarda Red Bull'a göre kötü. O yüzden İspanya Grand Prix Red Bull için iyi bir şans olabilir ama McLaren tarafında söyleyecek sözleri olacak. Özellikle orta sektörde. Sezonda herkes yine kafa kafaya geldi ve muhteşem bir şampiyonluk mücadelesini hep beraber izleyeceğiz. Takımlar şampiyonluğu biraz artık aykırı bir durumda ama pilotlar şampiyonluğu için ben bu 3 pilotun da gerçekten sezonun son yarışına kadar yarışmasını bekliyorum. Evet efendim, umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Bahsetmiş olduğum tempo koduyla beraber S Sport Plus'a indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Dediğim gibi bu kodu kullanmanız bana yardımcı olacak. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.